Vites kutusundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda Need for Speed 2015'in 6. bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben şimdi BRZ ile Drift ile ilgili ne varsa yapacağım. Özellikle menünün görevi varmış. Şimdi BRZ ile ona gidelim arkadaşlar.
Hey, son. You ready for this?
Hadi başlayalım. Devam devam. Yani 86.000 yaptık da daha iyisini yapmak isterdim. Arabamız çarpmasaydı. Menünün drift olaylarına devam edelim. Oldukça da güzel para RP veriyor.
<laughs> Knew you wouldn't leave me hanging. Fire it up, bro.
Oo, ikimiz. 30.000 yapacağız. Menü seni şöyle bir geçeyim kardeşim. Özür dilerim, benden dolayı çarptın ama. Videomuzu çekmiş arkadaşlar. Skyline'ı alalım, öyle devam edelim. Evet, bu arada arkadaşlar Skyline'a bazı değişiklikler yaptım. Yani drift'ten biraz daha grip'e çevirdim. Çünkü drift atamayacağız şu anki durumuyla. O yüzden düz yarışlar, circuit, sprint, time trial'ları bu şekilde biraz daha kontrollü bir şekilde Skyline'le yapmayı düşündüm. <clears throat>
Traction to power through the hill climb. Let's see if your ride's up for it.
Hadi bakalım. Abi sana kontrol ayarladık. Niye yani yardım etmiyorsun ki? Bravo kardeşim, teşekkür ederim. İyi ki birinci olan kazanmıyor. Vallahi seninle ne yapacağız bilmiyorum. Ya arkadaşlar ben bu oyunu Skyline'le bitirdim. Çok kolay bitirdim hem de ya. Niye böyle oldu anlamadım. Şey vardı. Robin. Robin'le de circuit yarışımız varmış. Bazı yorumlarda gördüm artık böyle JDM tarzı arabalar alma. Artık böyle Avrupa, Amerikan denemeni istiyoruz diyenler oldu. Bunları dikkate alacağım. Sizi güzel sürprizler bekliyorum bu konuda söyleyeyim.
Awesome! You found it! Okay, let's go.
İyi ki bizi birinci sırada başlattın reis. Alıştım artık. Kardeşim sorun yok. Alıştım. Oo Robin kusura bakma reis. Gel lan buraya yeter. Evet, bu işte bitti. Hemencik şurada da Spike'ın yarışı varmış.
Ah, well, look who it is. Make way for the king.
Gel bakayım M2. Ne oldu lan orada?
Böyle dön işte kardeşim. Çok şey istemiyorum yani. Of, ne yaptın öyle? Bir daha. Allah'ına kurban. Şaşırttın beni be. Senin yolların anlaşıldı. Senin nasıl yapman gerektiği anlaşıldı. Ne yaptın öyle ya? Şaşırdım resmen. Mest oldum resmen. Helal olsun sana. Bir yarıştan bu kadar zevk aldım ya. Emi bizi garaja çağırıyor. Ama önümüzde bir yarış var. O da şeyin zaten. Spike'ın, onu yapalım. Sonra gidelim. Tek başımızayız. Time trial. Oo, keskin bir viraj. Bakın. Mükemmel. Evet. Şimdi arkadaşlar garaja gidiyoruz.
Dude, hey, you have to let me post these bill pics, man. The man himself might see him, you know? But listen, we ain't about widowmakers in here, no. So, balancing your build to handle all that power, that is stage 2, okay? You know that Nakai-san, he used to be a street racer just like us. And now, travels the world building cars for very discerning clients.
It's true. I am pretty incredible.
<laughs> Go back to your rainforest sounds, Manu. I just posted a picture of our builds.
<laughs> Sweet.
Yeah.
Ooh, sweet indeed. Now watch her stay up all night waiting for the man himself to like him.
Whatever, man.
Hey, you spend way too much time under that hood anyway. We need to get you back on the streets, racing.
Sure. See you later, man, okay?
Peace.
Emi bizim arabalarla ilgili fotoğraflar koymuş. Bizimkinde bunu koyması güzel oldu yani. Ya şunu koymalarını istemezdim. Şimdi de arkadaşlar bu sırada da bizi şey çağırdı. Menü. Şimdi menünün yanına gidiyoruz. Bu alem biçim savaşçı amına koyayım. Evet bakalım menü bizim için ne diyecek.
Man, Block murdered it, no doubt.
Hey, man. What's up?
Man, oh, stop.
You good?
Old stuff. No, man.
Damn, I so want to build a unicorn RTR. Just like that.
Ames. <laughs> You could build a Hunosaurus Rex.
Wow.
And then I'd have to worship you.
<laughs> Well, then you'd have to get in line, bae. <laughs> Hey, wait. No, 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 no. You don't worship me already.
What,
Hmm?
from afar and with total respect.
Okay, then.
<laughs> Good.
I mean, I knew it. I just needed to hear it.
Oh.
Spike.
Hey.
What's up, man? <laughs> Yo.
What up?
You still clowning around with these fools, man?
Be quiet.
Watching donuts?
Yo, Spike, you need to watch this. Even your hating ass has to give Block props.
Is it gonna make me feel all warm and fuzzy inside?
Watch it.
Seriously, old man, it's top of the line.
Not top of the line. Check that, man.
I heard he has to get all the streets shut down and it still takes him like a day to shoot this little gravel slam promo.
Huh?
So dope, man. Mm. Anyone can cut stuff together on a laptop and make it look good. Yeah.
<laughs> Oh! What's it gonna take to convince you then, huh?
All I'm saying is you take away all the movie magic and what's left, huh?
Mm-hmm. Oh, okay. Okay.
Mm-hmm.
Okay. <laughs> Hey, now come on now. Let's say we shoot a run in one take, no edits.
Yeah, right.
Wait, wait.
What?
<laughs>
A one take Gymkhana.
This ain't any old Gymkhana. We gonna recreate Ken's run, move for move.
Okay, you're crazy.
Oh, with Ames on this one, dog.
You're crazy.
You lost your mind again.
Okay, you with me? You with me?
Let's do it.
Boom, okay. 1, 2, 3. We'll be accepting your apology shortly. Yeah, cash, plastic, it's all good.
Okay.
I'ma scout some lokes, I'll ping you. Oh, we gonna rock this.
Aa, gaza gelmiş beni abimiz. Oo. Şimdi arkadaşlar Spike'ın yanına gidiyoruz. Bakalım Spike, bakalım o ne diyor. Bu arada Monster'dan paralar yapmış. Herkesin elinde Monster içeceği.
Congratulations, friend. You aced my school run. Now let's shift it up a gear. <laughs> Insane, man. Magnus posted a challenge.
Hey, check this.
Look.
Urban Outlaw himself.
Oh, whoa, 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 whoa. I'm hearing some crazy things, guys. Tell me it's legit.
Damn right, man. We totally smoked it.
Oh. Oh. Hey, if this don't get Magnus's attention, <laughs> you should probably retire.
We got him right where we want him, man. Oh, Magnus, we're coming after you, bro.
All right, boys, I'm gonna go see who's out there. You coming?
Sorry, but who out there just got challenged by Magnus Walker?
And who out there is gonna kick his ass too, man? The night is young.
Appreciate the support, Travis.
That's not the way to his heart.
Like you know the way to anyone's heart.
Travis arada geliyor. Ya Travis'i keşke daha çok görsek ya. Asıl demirbaş o ya. Şimdi Robin'le drift yapacağız. Evet. <gasps> Skyline'ı seçtim. Abo. Gel hadi gel. Skyline. Sana güveniyorum. Grip build'i yaptık ama drift de atacaksın. Benim elimde sen de atacaksın. 43.000. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Her şey kontrolüm altında. Evet, evet. Kaldı mı 20.000? Kaldı mı o kadar bin? Herkesin yardımıyla. Evet. Kaldı mı 8.000? Helal Robin, evet. Aynen, destek ver bana. Yaptık lan, hadi lan. Aynen. Bir dakika. Evet, geçtik.
Helal Skyline. Sana helal olsun. Sen başaracaksın. O zamanda da 114.000 yapmışım. Yine Drift Train ama bu sefer Skyline'ın inisiyatifine bırakmayacağım. Acaba bak. Gymkhana. Oo. Gymkhana işi biraz sıkıntı arkadaşlar. Skyline'ı Gymkhana'ya sokamam. O zaman check your message yani. <laughs> Şimdi diyor ki menü driftleri rekorunu kır. Yani o driftleri yap. Spike diyor ki Magnus'un rekorlarını kır. Şimdi arkadaşlar, oha bir dakika. Bayağı görev olmuş. Missions'lar. 1, 2, başka 2 tane Spike görevi, 2 tane de menü görevi. Maşallah maşallah maşallah. Şimdi arkadaşlar o zaman şey yapıyoruz. Emin yapıyoruz dermişim. Arkadaşlar şuradaki logoyu belki merak etmişsinizdir. Bu şöyle açıklayayım. Underground 1'deki Eddie'nin challenge'ları diye geçiyor. Underground 1'deki baş düşmanımız olan Eddie. İşte onun challenge'ları. Onları daha sonraki bu hikaye bittikten sonra bakacağız arkadaşlar. Şimdi neyden başlayalım? Spike elimizde madem Skyline var. Spike'la başlayalım. Evet. Bakalım geçebilecek miyiz Magnus'un rekorunu? <laughs> Oo, 10 kilometreyi 3 dakika 16 saniyede. Skyline için bile zor olabilir. Ha, otoyoldan devam edeceksek sorun yok ama bu sefer de yerin dibine tekrar gömülmeyelim kardeşim. Ohoho, Spike kardeşim. Kardeşim geçiyorsun beni. Spike fark atıyor kardeşim. Demek 500 beygir yetmiyor ha. Aha çarptı. Kardeşim niye çarpıyorsun? Bak ben de çarptım. Burası çok kötü. Sakin sakin. Spike kardeşim sakin. Bak gene çarptı. Niye? Bilgisayar sen de lütfen beni zora sokma.
Polis. Ulan bir dakikamız kaldı. Spike öldü galiba. Abi bilgisayar kasıyor lütfen. Bak kas, tamam mı? Kasmanı kabul ederim. Lütfen beni yerin dibine sokma. Hayır. Yapma. Yapma ya abi, yapma ya. Yapma, yapma, yapma. Yapma, yapma. Belki de şimdi polis de yakalamıştır bizi. 30 saniye kardeşim. Bravo. Kabul mü ettin? Ne yaptın? Anlamadım ki. Evet, fail tabii ki. Hangi yarışın nereden geçtiğini de gösteren bir harita yok ki hani. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Şey olacak, çukurun dibine batacağız ya da işte hiçbir şey olmayacak. Onun garantisini veremiyorum çünkü yol nereden geçiyor, hani nerede başlıyor, nerede bitiyor göremiyoruz. Yani driftlerde hiç böyle bir şey görmedim. O yüzden arkadaşlar drift makinemizi alıp driftli olan görevleri yapalım. Onları sonraya saklarım. Ya da yani belki video çekmeden. Çünkü video çekmediğim zaman böyle şeyler olmuyor. Kayıt esnasında oluyor. Yani bilgisayara daha çok yük bindiğinden dolayı.
Make sure you're ready. This is gonna be intense.
Dur Robin var. Dur bir yavaşla da. Sen ne yapıyorsun ya? Kafayı yiyeceğim ya. İnsan takım arkadaşına bunu mu yapar? Hı? Ayıp değil mi Robin ya? Bak. Aa, çirkef. Yellos.
Aa, hareketlere bak. Psikopat. Yellos. İnsan dostuna böyle bir şey yapar mı ya? <gasps> Evet, bir de Gymkhana yapalım. Gymkhana'mız bakalım nasıl. Acaba kaç dakikada kaç skor yedi? Ha, Emi ile birlikte bir de. 20.000. İyi bir şey değilmiş ama. İşte buradaki sıkıntı süre. Bir de sokak drifti. Emin sen de yapma Allah rızası için ya. Polis de geldi. Hoş geldi. Böyle böyle geçerler işte. Hadi bakayım. Çirkefse çirkeflik. Yellozluksa yellozluk. Hadi bakalım. Al senin olsun yarış al. <laughs> Araba maşat oldu, bakar mısınız? Evet Emi, buyur. Hazır altımızda drift makinemiz varken menünün görevlerini yapalım arkadaşlar. Ha, menünün belirlediği skorlar biz geçeceğiz. Öyle yazmış. Kaç demiş? 20.000. Kardeş çok yazmışsın ya. Nasıl geçeceğiz şimdi? Bizi bayağı zora soktun ha. Kasışı gördünüz mü arkadaşlar? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bilgisayara ben demiyorum. Bilgisayar kasa videoda sonra ben ajitasyon yapayım da millet işte üzülsün. Yok yani. Thank you, thank you, thank you so much, so much, so much. Arabamız harika görünüyor. Evet arkadaşlar, son olarak da menünün diğer challenge'ını yapalım. Bakalım burada kaç skor verdin arkadaşım.
Bu time trial mı? Drift sandım ya. Ah, burada mıymış? Öyle ara bir yere sokmuşsun ki yani. Bak kardeşim, gerçekten değişik yollar seçmişsin. Seni tebrik ediyorum. Ucu ucuna 10 saniyemiz kaldı, hadi bakalım. Kaybedersem söyle. <laughs> Hadi. 60 salise ya. 59 hadi. 51. 51. Yok lan. 61 salise. Beni bizi şu anda... Ne oluyor lan? Görevini kendine adamış bir polis abimiz. Beni bizi şu anda Gymkhana rekorunu kırmaya çağırıyor ama bizim artık zamanımız yok. Arkadaşlar bu bölümde bayağı şey yaptık. Hikayede önemli şeyler gördük, adımlar attık. Bir başka bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın ve hoşça kalın. Görüşmek üzere.